Hocam bütün mahalle yıkılacak şimdi ha.
Ha yıkacaklar vallahi. Bütün binaları yıkacaklar. Taş üstünde taş kalmayacak.
Dert etmeyin, dert etmeyin. Yıksalar ne olacak ki? Bütün o yaşanmışlıkları, bütün o hatıraları da yıkamazlar ki.
Doğru. Sokakta kaldığımız vakitte geceleri o hatıralara sarılıp yatarız değil mi dede?
Ya yok bu böyle olmayacak. Bizim bu yıkımı durdurmamız bir şekilde şart ya. Acaba şey mi yapsak?
Çekil! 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 Yaklaşma! Yaklaşma! Yaklaşmayın! Yakarım sizi de yakarım, kendimi de yakarım, hepinizi yakarım, yakarım! Yakarım ulan! Yakarım ulan! Hadi be! Çakmak da yanmıyor iyi mi? Çakmak da çalışmıyor ya! Yakarım, yaklaşmayın!
Dur! Dur dur, bende var, bende var. Yavuz al al. Al.
Al. Eyvallah ya. Ver, yaklaş yaklaş, korkma. Korkma.
Oğlum az öte git, şu arabanın arkasına git de yak kendini. Alevini bize sıçratacaksın ya.
Erdal abi, Allah cezanı vermesin Erdal abi.
Yok yok. Erdal abi biz direkt seni yakalım.
Ya ne biçim konuşuyorsun oğlum ya, aman. Bizim adamları etkilememiz için daha böyle büyük bir şeyler, çarpıcı şeyler bulmamız lazım. Ne gibi? Burayı yıkanın annesi babası ölsün. Hadi bakalım, hadi. Hadi ben söyledim söyleyeceğim, hadi. Yıkın da görelim. Nasıl ama fikir?
Berbat.
Allah! Ya siz bulun o zaman. Bir de siz bulun. Çarpıcı bir şey bulun hadi.
Acaba diyorum şöyle bir şey mi ben?
Çekil, çekil, çekil. Vallahi bak çocuğumu keserim. Keserim bu Sabi'yi, gelmeyin, yaklaşmayın. Yıkamazsınız bizim mahalleyi. Sabi'yi keserim.
Baba, baba sen ne yapıyorsun ya? Allah aşkına sen ne yapıyorsun ya? Sabi neymiş ya? E, Sabi de yer mi bu millet ya?
Keserim. Kes. Ay, ay keserim.
Ya baba bir yürü git Allah aşkına ya. Elin melin kayacak, gidecek Adem Elmam, yaracaksın Adem Elmam'ı.
Ne yapalım? Elimiz kolumuz bağlı bekleyelim mi?
Vallahi yapacak bir şeyiniz yok. Çünkü babamda sözleşmeler var ya, yıkar yani evleri. Olmasaydı yıkamazdı ama var ya sözleşmeler. Öyle olunca yıkar da. Sözleşme olduğu için yani.
Hop, frene bas. Ben buldum ne yapacağımızı. Sözleşmeleri alacağız.
Geldiler, geldiler. Vallahi yıkım ekipleri geldi. Yemin ediyorum geldiler.
Hayda ya bir soluklanaydım vallahi koştum bir saat koştum ya. E otur bir çay iç ya. Var mı çayın? Var var. Bir açık çay yap bana be. Şeker içmiyorum artık. Şekeri bıraktım. Bıraktın mı? Sabahları bir tane içiyorum.
Çok zararlı diyorlar ama zaten.
Tabii oğlum acayip zararlıymış zaten şeker.
Aa, vallahi gelmişler ha.
İskender bunlar buldozerle falan gelmiş ha.
Ya evet. İnşallah bozulmaz çünkü eğer yolda kalırlarsa onu da bana ittirirler ha.
Baba ne yapacağız? Bakacağız mı böyle?
Bakmayacağız tabii evlat. Meselenin üzerine üzerine gideceğiz. Gün birlik beraberlik günüdür. Yürü!
Erdal ne yapıyorsun sen? Neyin peşindesin? Ne yapıyorsun?
İşte birlik beraberlik dediler ya oğlum.
Allah git karının elini tut. Manyak mısın sen? Bırak şunu bırak. Bırak şunu git karının elini tut. Manyak mısın?
Kararlıyız. Vazgeçmiyoruz. Eğer biz beraber olursak hiçbir şey yapamazlar.
Dede geliyorlar yalnız ha.
Yürü git. Merak etmeyin bir şey olmaz. Nasıl duracaklar? Duracaklar nasıl olsa. Geliyor ya. Durun dedim. Bak durun. Dur, dursanıza be. Durun biraz. Hiçbir şey yapamazlar. Durun.
Dede geliyor bayağı ki ne yapalım?
Durun be. Durun. Durun dedim. Bak durun.
Git.
Kaçın.
Mecnun! Mecnun abi! Mecnun!
Ya Mecnun geliyor.
Babam ne yapıyor orada ya?
Baba!
Metin amca esileceksin. Metin amca buraya gel. Ne oluyor ya?
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Yıkıma nereden başlıyoruz Metin Bey?
İşte şöyle sırayla yıkarsınız.
Baba.
Hmm. Fakir olmak zor şeymiş efendim. Dün geceden beri hiçbir şey yemedim.
Biraz daha dayan Metin. Planımız güzel bir şekilde işliyor. Önünde sonunda ikna olacak kız.
İkna olsa bile yıksak mı mahalleyi? Şahane yer vallahi oraları. Bir tane alışveriş merkezi dikeriz.
Yanına da iki site diktik mi bitti gitti.
Onun da sırası gelecektir Metin. Merak etme.
Ya şunlardan biraz bizim hanıma kıza götürsem de onlar da yeseler bari. Restoran artıklarını getirdim falan derim. <laughs>
Yazıklar olsun Metin. Bunu da mı yapacaktın?
Metin, fotoğrafları alan da sendin değil mi?
Güzel. Kamil fotoğrafları götürür, sözleşmeyi imzalatır. İyi düşünmüşsün bunu Metin. Aferin.
E, benim de başıma gelmişti böyle şeyler efendim. Oradan biliyorum.
Senin de mi vardı böyle fotoğraflar?
E, sayılır. Ama benimkiler bunların daha yalın hali tabii.
Bana bak. Seni dost bildik. Evimizin kapısını açtık. Ayıp be. Hiç yakıştı mı bu yaptığın?
Metin amca biz Leyla ile birbirimizi seviyoruz. Engel mengel yok. Tanımıyoruz, anladın mı? Ben alacağım bu kızı ya. Alacağım ben bu kızı.
Yine başladınız duygusallığa. Hı. Hadi boş verin onu. Şimdi biz şuraları bir yıkalım da sonra ağlarsınız yine. Çalıştırın makineleri.
Dur!
Tamam tamam. Baba tamam. Arda ile evleneceğim.
Ha? Ne?
Biz sarayda yaşayacağız diye bu kadar insan sokakta mı kalacak?
Evler yıkılmıyor, evler yıkılmıyor, evler yıkılmıyor, evler yıkılmıyor, evler yıkılmıyor, evler yıkılmayacak, evler yıkılmayacak. Oh ne güzel, evler yıkılmıyor, evler yıkılmayacak, yıkılmayacak, evler yıkılmayacak, yıkılmayacak.